Bir krizde gelinim Merve ve kayınvalidesi Türkan Hanım arasında yaşanmış. Türkan Hanım neden 14 Şubat benim kara günüm demiş. İzleyelim.
Merve... Ben şu an elim ayağım tutmuyor. Çok öfkelendim, çok üzüldüm.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu Merve? Aynı zamanda bugün benim evlilik yıl dönümüm. Ay gerçekten o kadar çok şey bekliyordum ki ben bugün. Bana değil mesaj hiçbir şey gelmedi. En ufak telefonuma mesaj bile gelmedi. Kayınvalidem karışır her şeye. Kesin o yapmıştır, eminim.
Ya böyle bir şey yaptıysa gerçekten pes doğrusu ya. İnanmıyorum
Türkan Hanım, Seçkin'e sen mi engel oldun?
Niye ben engel olurum? Her zaman gönderir de şimdi suçlu ben miyim Merve? Hayırdır? Benim oğlum şov yapmayı sevmez.
Karısını seviyor olması şov mu gerçekten?
Merve içinden sever benim oğlum, biliyorsun.
İşte ben oğlunun beni ne kadar sevdiğini biliyorum zaten. Üstüne bana bir şeyler de göndereceğinden adım kadar eminim.
Merve burada yayınlamaya gerek yok. Herkes içinden sever kızım.
Ya kurban olurum.
Bak o kadar söylendim bir de.
Gördün hani ne oldu? Beni suçluyordu.
Çünkü ben biliyorum Seçkin'in bana bir şeyler yapacağını. Bir an senin parmağın olduğunu düşündüm.
Bak, Merve bugün benim kara günüm, kara.
hepsi bu.
Merve oğlumu geri ver bana, geri. Merve oğlumu geri ver.
Ne demek oğlumu geri ver? Ben onu iadesiz aldım anne. Tamamen bende, sen merak etme.
Benden kopardın Merve.
O bende, sen merak
18 yıldır bana oğlumu göstermiyorsun Merve.
Türkan Hanım, söylediğiniz cümle iyi bir cümle. Bugün benim kara günüm diyorsun. Neden kızın moralini bozuyorsun?
Evet canım, bugün benim kara günüm. Merve benim oğlumu elimden aldığı gün. Merve bizim içimize girdiği gün.
Ya. İşte bu kızılacak bir şey Hatice. Bu üzülünecek bir şey.
Anne seninkinin üst versiyonu.
Yine açmışsın açmışsın konuları. Rujunu da kara seçmişsin herhalde o yüzden. Neden kara olduğunu şu an anladık.
Her şey bir bağlantısı var tabii.
Her şeyde bir beni suçluyordu. Geldi, çiçeği de geldi, şey de geldi ama oğlumu alalı benden 18 yıl oldu Merve. 18 yıl.
Aa, bunun için bir de ağlıyor musun?
Tövbe yarabbim, rol yapıyor kadın ya.
Ay ben sizi
bir de bunun için ağlıyor.
Benim kara günüm Merve. Bugün benim kara günüm.
Yok artık.
Tövbe yarabbim ya.
Sen yani neden kara günün olsun? Hani çocuğunu mu göremiyorsun? Ne oldu?
Evet. Göstermiyor. 18 yıldır oğlumu benden kopardı.
Kelepçeliyor mu canım? Yani oğlun ya istediği zaman gelir sana.
Nasıl korkuttuysa bilmiyorum. Beni mi kötülüyor? Ne yapıyorsa ben bilmiyorum. Hiç oğlum bana gelse bir iş tutursa
eşini göndermiyor olabilir misin?
Asla böyle bir şey yok. Kalbim ağzımda atıyor. Şu an ne konuşacağımı da bilmiyorum. Az önce Hüsniye Hanım'a kızarken şu an daha beterini ben kendim yaşıyorum. Yani o nasıl gelinin gününü mahvettiyse sen benim bütün 18 yılımı şu an mahvetmiş bulunmaktasın. Bugün benim evlilik yıl dönümüm. Her gün beni sevmediğini dile getiriyorsun. Bak gerçekten ağlamak istemiyorum. Çok sinirlendim, çok öfkelendim. Kalbim ağzımda atıyor. Lütfen sus, daha fazla konuşma.
Konuşma bak. Bugün konuşma.
Benim kara günüm Merve.
Bugün konuşmayacaksın.
Konuşacağım, ben bugün konuşacağım.
Bugün benim günüm, sen bu benim günümü mahvedemezsin. Bugün benim günüm, sen benim günümü. Sen benim eşimle olan tek günümü mahvedemezsin. Zaten 18 yıldır yaptığını yapacağını lütfen bugün izin ver bana. Lütfen bugün izin ver.
Tam da bugün işte Merve. Tam da bugün izin vermiyorum işte. Oğlumu kopardığın gün olduğu için bugün izin vermiyorum.
Ne demek kopardın ben bu...
Ne ya, kayınvalidelerin şeyi nedir ya? Bu gelin yani istememe durum 18 yıl geçmiş ya üzerinden.
Ya Gelinin kemikleri yok.
Onu çözemiyorum ben gerçekten.
Gerçekten ben Türkan teyze, yani aynı koltuktasınız, aynı yerdesiniz, aynı şey yarışıyorsunuz ve üzerinden 18 yıl geçmiş hala oğlum da oğlum kopardın benden kara günüm diyorsunuz ya. Ben gerçekten...
Ay sence mesela oğlu istese gidemez mi annesine? Merve'nin haberi bile olmaz ki.
Ben ona asla inanmıyorum zaten.
Evet.
Yani oğlunu kopardığını asla düşünmüyorum Türkan teyze. Siz sadece şu an duygu sömürüsü yapıyorsunuz. En güzel anı berbat etmeye çalışıyorsunuz ama Merve ne sen ne ben ne de kızlar asla bunlara izin vermeyin. Diyorum ya hani sana gelmiyor değildir oğlun. Oğlun senden neden koparsın? 18 yıldan bir saniye 18 yıldan beri beraberler ve mutlularsa sizin mutlu olmanız gerekmiyor mu? Ne yapacaksın sen oğlunu alıp?
18 yılı benim hayallerimi, oğlumu, her şeyimi benden çaldın Merve. Oğlumu bana geri ver Merve. Oğlumu bana geri ver.
Aa bu ne ya?
Başladık.
Tövbe nevuzubillah.
Aa. Ne yapıyorsun ya?
Yok artık ya.
Hakikaten yok artık yani.
Yani
İnanmıyorum ya.
Ay git Allah aşkına ya.
Merve hiç üzülme. Hiç üzülme aşkım.
Aa tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Allah Allah. Ne bileyim hani daha yaşı yakın olan biri, anlayan biri var mı Türkan Hanım'ı? Ben algılayamıyorum.
Yok anlamıyorum. İçeride de ben söyledim.
Ya Merve derdi ne senle ya Türkan Hanım'ın? Hani nasıl bir dışarıda ne, yani içeride ne yaşıyorsunuz?
Konuşamıyorum.
Bizim yanımızda bu yaşanıyorsa siz evde içeride ne yaşıyorsunuz? Bu kadın ne yapıyor evde yani?
Konuşamıyorum. Yani
Ama 18 yıllık mutlu yuvası var.
Ay Merve sen yani beraberken nasıl yaşadın Türkan Hanım'la?
ben hep söylüyorum ya, gelin de bana sorun diye. Gelin de.
Şoklardayım şu an.
Suratına suratına bağırıyor oğlun.
Yani ben buraya ikinci kez gelirken hep kendime ve çocuklarıma bir söz verdim. Ben bir daha asla orada ağlamayacağım. Ağlamadan dimdik geri geleceğim annem, merak etmeyin diye bir söz verdim. Ama gerçekten kayınvalidemle gerçekten bu mümkün değil.
Ağlamak zehir atmak bu arada.
Yani şöyle bir günde bu insana yapılıyorsa gerçekten mümkün değil. Ben dayanamıyorum artık. Konuş.
Aa, iyice sinirleneceğim. Yönetmen yardımcımız Buse Türkan Hanım'a içeri gel diyormuş. O da oğlum bana geri vermezse stüdyoya da geri dön.
Aa!
Daha neler yani.
Şaşırmış kendini.
Ne istiyor bu gerçekten? Yani Benim aklım yetmiyor kızlar. Lütfen varsa aklınız bana verin. Ben gerçekten yetemiyorum artık.
Şu an var ya.
Gerçekten yetemiyorum.
Hissetmiyorum yani.
Merve, burada senin suçun yok aşkım.
Çok şaşkınım ya.
Oğlu isterse anneye gider zaten.
Evet.
Oğlu da istemiyor demek ki.
Gidiyor. Nurten teyze gerçekten gidiyor. Siz bizim hayatımızı bilmiyorsunuz tabii ki ben sizin hayatınızı nasıl bilmiyorsam siz de bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum. Evet.
İnanın benim kayınvalidemle belki saat başı eşim mesajlaşır.
Aa,
Anne ne yaptın? Nasılsın? İyi misin?
Niye böyle yapıyor?
Yapıyor. Benimle ilgili bir problemi var. Bunu oğlunun üzerinden yürütüyor.
Aa, enteresan.
vallahi ben de çözemedim.
Yani benim mutlu olduğum her an kayınvalidem böyle.
Merve, bence şöyle yap. Bir hafta izin ver. Eşini gönder annenin yanına. Bir
Gitmez ki.
Niye göndersin
hafta kalsın. Hiç
Ya ne
ya?
arama, sorma, doysun oğluna.
münasebet ya.
Yasemin abla niye göndersin? Ne münasebet?
Göndersin, ne olacak?
Hayır.
Aa,
Bir hafta annesiyle oğlu bir hasret gidersinler.
istiyorsa oğlu gider zaten, o da onu diyor.
Gider. Gider.
Ama Merve göndermiyormuş.
Gerçekten ben onu sonuçta eve bağlamıyorum ki. Koskoca yetişkin bir adamdan bahsediyoruz.
Göndermiyor. Sen göndermiyormuşsun.
Merve, ben sanmıyorum ki hani oğlunu göndermediğinden falan değil. Yani kayınvaliden komple seni istemiyor.
Evet.
Aynen.
Seni istemediği için de oğlumu kopardın diyor. Yani o görüşse de görüşmese de tek nedeni sensin. Seni istemiyor.
Bir dakika durun bak, oturuş şekillerine bakar mısınız? Az önceki konudan sonra. Gelinin sana sırtını döndü. Sen de ona böylesin.
Bugün Hüsniye Hanım'la Türkan Hanım
Aynen.
Ziyan ettiler
zehir ettiler.
Bak nasıl oturuş pozisyonuna bakın.
gerçekten.
Ben teşekkür için arayacaktım eşimi şimdi.
Yok canım, ara sen.
Eşinle tabii.
Eşinle ne alakası var? Gayet de eşinize daha çok sevin, daha çok sarılın.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen öyle. İnadına daha iyi ol.
Aynen. İnadına bağrına bas.
Eşine sımsıkı sarıl.
İnadına değil de yani hani sevgi birçok şeyi çözer.
İnadına daha iyi olur.
İnadına da Türkan Hanım'ı da sev.
Sevmeye gerçekten çalışıyorum. Gerçekten çalışıyorum.
Çok zor ya böyle.
Çok çabalıyorum. Gerçekten.
Hiç vallahi...
Merve, oğlumu beni geri vereceksen geleceğim.
Ay Türkan abla.
Allah'ım ya.
Türkan abla gelir misin buraya?
Kız iki tane torun var.
Merve, oğlumu bana geri vereceksen geleceğim.
Türkan abla buraya gelir misin?
Şaka mısın ya? Ay çok sinirlerim bozuldu. Gerçekten sinirlerim bozuldu artık.
Ağlama sakın ya. Türkan teyze oğlunu alıp ne yapacaksın Allah aşkına şurada?
Samimi söylüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Sen çiçeği falan mı kıskandın? İstiyorsan çiçeği sana vereyim.
Bak.
Merve, ben oğlumu istiyorum. Ben çiçek istemiyorum ben.
Çiçeği kıskandın bence. Sen bugün bu kadar yükselmenin tek sebebi çiçek bence.
Ben çiçek istemiyorum Merve. Ben oğlumu istiyorum.
Aa, Türkan abla iyi misin?
Yok.
İyi misin sen?
Türkan teyze abarttın ama iyicene gerçekten.
Ha? Gelsene şuraya otur.
Hiç iyi değilim Merve.
Ateşin mi var senin ya?
Ha, küstü ya.
Türkan teyze.
Küstü.
Aa,
Kapıdan bakıyor resmen. Tövbe yarabbim.
Yok, ateşim çıktı galiba benim
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Tövbe
ya.
Türkan Hanımcığım,
estağfurullah.
İyi ki böyle kaynana değilim.
son tadımı yapacağız. Buraya gelir misin? Rica ediyorum. Türkan Hanım.
Gitti.
Tövbe estağfurullah.
Bu ne ya çocuk gibi?
Merve git gönlünü al ya.
Hayır ya.
Ama ben mi gönlünü alacağım şimdi?
Hayır canım.
Sen küçüksün.
Böyle bir şey var mı?
Merve'nin gönül alacak bir şey yok.
Yok hayır.
Sen küçüksün.
Böyle bir şey var mı?
Sevgili izleyicilerim son... Heh, gel.
Ha geldi.
Keşke böyle şeyler olmasaydı.
Bilinçli yapıyorlar.
Hatice orada ayrı ağ. İki gelin de ağlattınız ha kayınvalideler. Kızacağım size.
Bugünü beklemiş.
Aa, hadi bakalım son tadımı yapalım Türkan Hanım'la.